Sultanı Ramazan-ı Şerif'in bu son günlerini yaşadığımız bu güzel gecede saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyor. Hepiniz bu güzel iftarımıza hoş geldiniz diyorum. Evet, güzelliklerin ve güzel insanların şehri Kırklareli'de bu yıl Ramazan-ı Şerif'i birlikte idrak etmenin sevincini, mutluluğunu ayrı bir şekilde yaşıyoruz. Son günlerine ulaştığımız bu güzel ayda özellikle son 2 yıldır koronavirüs başta olmak üzere ve akabinde Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte başta ülkemiz olmak üzere çevremizde ve dünyanın her noktasında yaşanan sıkıntılarla birlikte hepimiz hakikaten farklı bir sıkıntılı süreç yaşıyoruz ve yaşadık. Çok şükür ki Ramazan'la birlikte Yüce Allah'ın da yardımıyla ayrı bir iklim, ayrı bir hava, ayrı bir güzellik ve ayrı bir mutluluk yaşıyoruz. Ramazan birlik demek, dayanışma demek, kardeşlik demek, hoşgörü demek, yardımlaşma demek. Hakikaten bu Ramazan'da şahsım olarak söylemek istersem çok farklı bir ruh içerisinde, farklı bir hava içerisinde, farklı bir maneviyat içerisinde Ramazan'ı idrak ettik, ediyoruz. Belki koronavirüsün etkisiyle 2 yıldır birlikte olamamanın ve bir araya gelememenin de etkisiyle olsa gerek ki şu anda şehitlerimizle, gazilerimizle, ilçelerimizde, yine ilçe protokolleriyle, Ukrayna'dan gelen misafirlerimizle farklı farklı noktalarda ve hemen hemen Ramazan'ın her akşamı birlikte iftar yapma fırsatı bulduk. Bugün de özellikle ilimizin siz değerli yöneticileri ve aramızda tabii özellikle koronavirüs sürecinde çok büyük emekleri geçen, süreci bizzat yöneten çok değerli muhtarlarımız var. Onlarla birlikte olmak ve birlikte bir arada Ramazan-ı Şerif'in bu güzel gecesini, iftarını birlikte açmayı planladık ve düşündük. Çok şükür ki bunu da hayata geçirdik. Evet, Kırklareli az önce de bahsettiğim gibi özellikle baharın gelişiyle yeniden yeşeren iklimle, doğayla birlikte aslında bu yıl insanlık da ayrı bir şekilde Kırklareli'nde ve ülkemizde yeşeriyor. Bahsettiğim gibi koronanın etkisinden kurtulduk. Ama inşallah bu Rusya ve Ukrayna savaşı da bir an önce biter ve ülkemiz başta olmak üzere dünya içinde bulunduğu bu sıkıntılı ekonomik, sosyal süreçten de inşallah en kısa sürede kurtularak insanlık için aydınlık bir gelecek ve aydınlık bir yarını birlikte yaşarız. Evet, bizler Kırklareli hemşehrilerimizle birlikte Kırklareli'ye hep birlikte hizmet eden yöneticiler olarak bu güzel geceyi bizimle paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletmek istiyorum. İnşallah Ramazan bayramına artık kısa süre kaldı. İnşallah hep birlikte Ramazan bayramına ulaşır. Birlikte Ramazan bayramını da kutlarız. Yüce Allah'tan hepinize sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Ve bayramınızı şimdiden ayrı ayrı tebrik ediyor. Hepinize katılımlarınızdan dolayı saygı, sevgi ve muhabbetlerimi selamlıyor, iletiyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.